Girne Belediyesi Türk Sanat Müziği Topluluğu'nun Tangolar konseri Yılbaşı Gecesi Kanal Sim'de. Şef İhsan Gürel'in yönetimindeki konserin birinci bölümünde sevilen Türk sanat müziği eserleri topluluk, solist, korist ve sazlarının sunumuyla gerçekleşiyor.
Kirpiklerinin gölgesi güllerine bezenmiş.
Sevgilim de sen bana, aşığım inan sana. Büyüleyen gözlerinle yeşil yeşil bakıyorsun sevdalanmış yüreğime.
Tac olsan başıma takmayacağım. Gözüne nur olsan bakmayacağım. Yolunu dağlar yakmayacağım.
Terliklerimle gelsin sana, sonunda aşkı bulmuş deme.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpüp koklayayım.
Papatya gibisin beyaz ve ince.
İkinci bölümse tamamen tangolardan oluşuyor ve Türkiye'nin güçlü solistlerinden Adnan Munga'nın yorumuyla izleyiciye sunuluyor. Türkiye Cumhurbaşkanlığı Klasik Türk Müziği Korosu Kanun Sanatçısı Hacer Tısoğlu konserin her iki bölümünde de kanunuyla topluluğa eşlik ediyor. Ülkemizin yetiştirdiği tango üstadlarından Mustafa Elmas da ikinci bölümde akordeonuyla konsere katkı koyuyor. Adnan Munga'nın seslendireceği tango şarkılara Girne Tango Kulübü eğitmenleri Behiye Berktuğ ve Önder Egeli de tango danslarıyla eşlik ediyor. Konserin sunuculuğu Hüseyin Kanatlı tarafından gerçekleştiriliyor.
Bir gül ki derilmeyen, Bir şey ki bilinmeyen, bir sır ki verilmeyen, senden aldım, sana verdim.
Girne Belediyesi'nin katkılarıyla bu müthiş müzik ve dans ziyafeti yılbaşı gecesi Kanal Sim'de. Sakın kaçırmayın.